Abi bir simental daha getirdik. Güzel de bir hayvan. Bu hayvanımızın otuz beş gün önceki tartım videosundaki kilosu neymiş?
Abi beş yüz elli kilodaymış bu hayvanımız.
beş yüz elliymiş. Şu an altı yüz,
yirmi bir yirmi ikiye de çıkıyor.
altı yüz yirmi diyelim abi biz.
Evet.
Eksi beş yüz elli mi?
Doğrudur abi.
beş yüz elli dediğimizde yetmiş kilo almış otuz beş günde. Bölü otuz beş dediğimizde günlük iki kilo almış abi.
Maşallah. Tam iki kilo.
Aylıkta altmış kilo almış. Yani iki kilonun altına düşmemiş, güzel gitmiş.
Evet.
Bu hayvanımız ne yiyor abi? Şu an itibariyle günlük.
sekiz kilo günlük sekiz kilo arpası var. bir buçuk kilo rota yemi var. iki iki buçuk kilo da sap saman yiyor.
sekiz kilo arpa fileke, bir buçuk kilo rota yem, günlük yedi, iki iki buçuk kilo da sap saman tüketiyor.
Doğrudur. Doğrudur abi.
Arkadaşlar biz de bu kiloları almak istiyoruz. Besiden bu şekilde güzel paralar kazanmak istiyoruz derseniz mutlaka rota yemi denemeniz gerekiyor. Rota yem e, hayvanlarda canlı ağırlığa göre az miktarda kullanılan bir yem.
Doğrudur abi.
Arpa veya mısırla çalışıyor. İkisi de olabilir. Arpanız olabilir veya mısırınız olabilir. Yağlı kestirirseniz mısırı biraz fazla verirsiniz.
Evet.
Yağsız istiyorum, yağsız çıksın diyorsanız arpayı biraz fazla kullanırsınız veya sadece arpa kullanırsınız veya sadece mısır kullanarak bu şekilde aylık elli ve seksen kilo arasında canlı ağırlık artışı alabilirsiniz. Biz de bu yemi kullanalım, biz de bu işten güzel para kazanalım diyen arkadaşlar videonun sonundaki bayi numaralarını arayıp sipariş versinler. Profesyonel rasyon desteğini de benden alsınlar. Abi bu hayvanımızı da çekelim, bir hayvan daha getirelim.
Tamam abi.
Sonra bu da Trakya limuzini herhalde.
<laughs> Aynen abi, Trakya.
Evet, ayaklarda birazcık şey var, beyazlık var.
Beyazlık var abi.
Evet, beyaz lekeler var. Bu hayvanımız otuz beş gün önce kaç kiloymuş abi?
Abi beş yüz doksan dokuz kiloymuş abi.
beş yüz doksan dokuzmuş. Şu anki kilosu
altı yüz altmış altı abi. yediye sekize de çıkıyor ama
altı yüz altmış altı. altı yüz altmış altı eksi beş yüz, ee, bir dakika, altı yüz altmış
doksan dokuz, altı,
altı eksi beş yüz doksan dokuz. altmış yedi kilo almış.
altmış yedi,
Bölü otuz beş dediğimizde günlük bir nokta dokuz yüz on dört gram almış.
otuz beş,
Yani bir kilo dokuz yüz on dört gram almış.
maşallah.
Çarpı otuz dediğimizde de e, elli yedi kilo almış. elli yedi buçuk kilo. Yani altmış kiloya hemen hemen yaklaşmış. Ama bunların parazitleri yapılalı tam yedi ay olmuş.
Evet, yedi ay oldu abi.
Eğer bunların parazitlerini yarın tekrar yaptırırsan önümüzdeki ay tartımda bu hayvanlar seksen seksen beş kilo alır. Sana onu söyleyeyim.
Doğru abi.
Yani bayağı bir geçmiş, yani parazitleri bayağı bir geçmiş.
Doğru. Bayağı bir geçti abi.
Bu hayvanımız da bugün itibariyle sekiz kilo arpa yiyor herhalde, değil mi?
Doğru abi.
sekiz kilo arpa
Bir buçuk kilo rota, bin beş yüz gram rota, e, iki buçuk kilo sap saman yediriyoruz abi.
günlük.
Günlük.
sekiz kilo arpa fileke, bir buçuk kilo rota yem, iki iki buçuk kilo da sap saman yiyerek bu kiloları aldırabilirsiniz arkadaşlar. İster hayvanınız limuzin melezi olsun, ister yerli olsun, ister simental olsun, ister holstein olsun, ne olursa olsun hayvan olsun yeter.
Doğrudur abi.
Aylık elli kilonun üzerinde kilo aldırmak isteyen arkadaşlar mutlaka rota yemi kullansınlar. Bu başarıyı onlar da yakalasınlar. Yani besiden güzel paralar kazansınlar. Eğer rota yem kullanmak istiyorum, Bu kiloları ben de aldırmak istiyorum diyen arkadaşlar videonun sonundaki bayi numaralarını arayıp sipariş verebilirler. Profesyonel rasyon desteğini de benden alabilirler. Sonra da bir hayvan daha getirdik. Bu hayvanımızın da otuz beş gün önceki kilosunu bir alalım senden.
Evet. Abi otuz beş gün öncesi bu hayvanımız yeni girdi ahıra. dört yüz altmış beş kiloda.
dört yüz altmış beş kiloymuş. Şu anki kilosu
doksan bir.
beş yüz doksan diyelim biz. beş yüz doksan eksi dört yüz altmış beş, otuz beş gün oldu değil mi gireli?
beş yüz doksan. Doğrudur abi.
yüz yirmi beş kilo almış. Şimdi arkadaşlar şöyle bir problem var.
Maşallah.
Normalde biz yüz kilonun üzerindeki hayvanları normalde tartmıyoruz.
Evet.
Ya tartıyoruz da size göstermiyoruz.
Göstermiyoruz.
Niye göstermiyoruz? İnanmıyorlar. Yani altmışa inanmayan yüze nasıl inanacak? Yani bu hayvan yüz yirmi beş kilo almış ama bu kantar firmalarına da buradan sesleniyorum. Yani bizim gibi çok fazla kilo aldıran adamlar için bunu şurada bir tuşu olsa da aşağıya indirsek, yani bunu elli kilolara, elli beş kilolara indirsek olmaz mı?
<laughs> Şöyle kaldırsak mı abi?
Doğru mu?
<laughs>
yüz yirmi beş kilo almış abi. Bölü otuz beş dediğimizde dehşet kilo almış bu.
Evet. Rekor mu abi?
Bak yüz yirmi beş bölü otuz beş dediğimizde günlük üç nokta beş yüz yetmiş bir gram çalışmış.
Maşallah.
Yani üç buçuk kilo, hemen hemen üç kilo altı yüz gram gitmiş.
Maşallah. Maşallah.
Şimdi tüm hayvanlarımız böyle gidecek diye bir kural kaydı yok.
Tabii.
iki kilo alan olacak günlük, bir buçuk kilo alan olacak, bir kilo yedi yüz, bir kilo sekiz yüz gram alan olacak. Bu hayvan otuz beş gün önce girdi, parazitleri yapıldı, besleme rasyonu, geçişli besleme rasyonu yapıldı, profesyonel bir rasyon yapıldı, beslenmeye başladı. Önümüzdeki ay seksen de alabilir, yine yüz kilo da alabilir, yetmiş kilo da alabilir ama elli kilonun altına düşmez.
Tabii.
Çok büyük hatalar yapmadığımız sürece elli kilonun kesinlikle altına düşmez. Yani bu kiloları aldırmanız gerçekten mümkün. Mutlaka ahırınızda rota yemi deneyin. Bu hayvanımıza şu an itibariyle ne veriyoruz? Yani günlük ne yiyor bu hayvan?
sekiz kilo arpa yediriyoruz abi.
sekiz kilo arpa fileke,
Arpa fileke veriyoruz. bir buçuk kilo rota yem yediriyoruz.
bir buçuk kilo rota yem,
iki buçuk kilo da sap saman ot yediriyoruz.
iki buçuk kilo da sap saman yiyor arkadaşlar. Verdiğimiz bu. Yani kuru besleme yapıyoruz. Bu şekilde hayvanlarımıza yüksek kilolar aldırıyoruz. Bu yüksek kilo aldırmak da ne demek biliyor musunuz? Besiyi erken çıkarmanız demek.
Tabii. Kesim süresinde beş ay oynuyor en az.
Şimdi Soner abi normal fabrika yemleriyle en fazla aldırabileceğiniz otuz otuz üç kilo. Bırakın otuz beş kilo. Bu hayvan sizin aldırdığınız hayvanın, yani kilo aldırdığınız hayvanın üç aylık kilosunu almış.
Tabii. Hemen hemen dört aylık.
Yani aynen öyle. üç ay önceden besiden çıkacak demek.
Tabii.
Normal şartlarda e, bir besicinin işte on dört on beş ay baktığı hayvana biz sekiz dokuz ay bakıyoruz. Doğru mu?
Tabii.
En az beş ay, bakın en az beş ay karımız oluyor.
En fazla o kadar.
Yani beş ay demek ne demek?
Yemden tasarruf demek, işçilikten tasarruf demek,
Yeni alacağımız hayvanlar uyguna geliyor.
beş ay önceden alıyorsun daha uygun alıyorsun demek. Bu yüzden bu yemi denemenizi tavsiye ediyorum. Videonun sonundaki bayi numaralarını arayarak yem siparişlerinizi verin. Profesyonel rasyon desteğini de benden alın. Gerçekten güzel kilo almış. Maşallah subhanallah diyelim.
Amin abi.
Bunu çıkartalım, bir hayvan daha getirelim.
Tamam abi. Açtım abi.
Sonra bu diye e, bir önceki getirdiğimiz hayvanın ikizi herhalde değil mi?
İkizi abi aynen.
Bu, bu hayvan bir önceki yüz yirmi beş kilo almış otuz beş günde.
yüz yirmi beş. Doğru abi.
Bakalım bu kaç kilo almış? otuz beş gün önceki kilosu neymiş abi bunun?
dört yüz altmış abi.
dört yüz altmışmış şu anki kilosu.
beş yüz altmış.
beş yüz altmış iki kilo. beş yüz altmış diyelim, yüz kilo almış abi bu da.
Aynen abi. Tam yüz kilo.
Yani bu da çok güzel bir kilo almış. yüz bölü otuz beş dediğimizde günlük iki nokta sekiz yüz elli yedi gram çalışmış.
Maşallah. Maşallah.
Öbürkü üç buçuk kilo çalışmış. Bu iki nokta sekiz yüz elli yedi gram çalışmış günlük. Çarpı otuz dediğimizde aylık seksen beş kilo almış. Yani seksen altı kiloya yakın bir kilo almış. Çok da güzel gitmiş.
Maşallah abi.
Ee, bu hayvanımız da ne yiyor günlük olarak onu da söyleyelim.
Öbürünle aynı abi. sekiz kilo arpa.
Arpa fileke yiyor sekiz kilo.
Arpa flekili. Ee, bir buçuk kilo rota yem yiyor.
bir buçuk kilo rotaya, iki buçuk kilo da ot sap saman yiyor.
iki buçuk kilo da sap saman ot yiyor. Doğrudur.
Arkadaşlar bu kiloları siz de aldırmak istiyorsanız videonun sonundaki bayi numaralarını arayın, siparişlerinizi verin. Profesyonel rasyon desteğini de bizden alın. Şimdi Soner abi bir de şunu söyleyelim izleyenlerimize. Sen diyelim hayvanları aldın geldin.
Söyleyeyim. Evet.
Biz sana bir rasyon yapıyoruz.
Doğrudur.
Yemi gönderiyoruz. Bu şekilde kullanacaksın diyoruz.
Evet.
Belli aralıklarla da seni ziyaret ediyoruz.
Tabii.
Doğru mu?
Tabii.
Şimdi bir kere mi rasyon veriyoruz sana? Yani sen bu hayvanı aldın, al bu yemi kullan mı diyoruz sana?
Hayır. Yok. Her, her kırk beş günde bir rasyonu tazeleniyor.
Besi başından besi sonuna kadar her kırk beş günde bir profesyonel olarak müşterilerimize rasyon desteği veriyoruz.
Beşli sonuna, sonuna kadar.
Bizi arıyorlar, tartım sonuçlarını gönderiyorlar. Tartım sonuçlarına göre bir değerlendirme yapıyoruz.
Evet.
Biz kendi aramızda bir değerlendirme yapıyoruz. Düşük alan olanlar olursa, yani elli hayvanın içerisinde on tane, beş tane, on iki tane mutlaka düşük alan oluyor.
Tabii.
Ortalamayı düşürenler oluyor. Bunlara ayrı bir uygulama yaptırıyoruz. Bir parazit uygulaması yaptırıyoruz. Daha sonra alınan e, toplu ahırın canlı ortalamasına göre de tekrar profesyonel bir rasyon yapıp kırk beş gün daha devam ediyoruz. kırk beş gün veya iki ay.
Doğrudur.
Bu şekilde besi başından besi sonuna kadar müşterilerimizin yanındayız. Alın bu yemi kullanın, ne haliniz varsa görün demiyoruz. Doğru mu abi?
Siz, siz de kazanın.
Evet.
Herkes kazansın.
Bunu da çekelim, bir hayvan daha getirelim.
Gerisini getirelim.
Soner abi bir simental daha getirdik. Bu hayvanımızın da otuz beş günlük tartımı.
Doğrudur abi.
otuz beş gün önceki kilosu neymiş abi bu hayvanımızın?
Abi tam dört yüz kilodaymış abi.
dört yüz kiloymuş. Şu anki kilosu
seksen bir, seksen iki, seksen.
seksen diyelim biz. seksen kilo almış bu.
Maşallah.
seksen bölü otuz beş dediğimizde iki nokta iki yüz seksen beş gram almış abi günlük.
Maşallah abi.
otuz beş günde. Bölü otuz dediğimizde aylık altmış sekiz buçuk kilo almış. Yani aylığa vurduğumuzda da altmış sekiz buçuk kilo almış. Bu hayvanımız da
sekiz kilo arpa.
sekiz kilo arpa yiyor.
Arpa fleke veriyoruz.
Evet.
Ee, bir buçuk kilo rota yem veriyoruz. iki buçuk kilo sap saman veriyoruz.
Günlük.
Günlük. Günlük öğün.
Peki abi sekiz kilo arpa verdiğim bir hayvanın ayaklarının patlaması lazım. Asidoz olması lazım, şişmesi lazım, yerinden kalkamaması lazım.
Evet doğrudur abi.
Sen bu hayvanlara kontrollü bir şekilde verdiğin sürece, rotasını da kontrollü bir şekilde verdiğin sürece, rota yemi, ne kadar arpa yedirebilirsin?
Tabii. Abi sınırsız verebilirsiniz.
Ne kadar istersen değil mi?
Yani on kilo, on beş kilo. Hayvan ne kadar yiyebiliyorsa yeter ki rasyona.
Çuvalla da dökebilirsin, önüne kepçeyle de dökebilirsin.
Tabii yeter ki rasyona uy. Doğrudur abi.
Rotayı arpayla, mısırla çalışan bir yem, yani tahılla çalışan bir yem. kırk kırk iki çeşit ham maddeden oluşan, hayvanlara yüksek kilo aldıran, besiden erken çıkarttıran, besicinin yüzünü güldüren, besiciye para kazandıran harika bir yem. Yani şu an Türkiye'deki en iyi yem diyebiliriz arkadaşlar. Aylık olarak tartımları yapıyoruz. Sizlerle şeffaf bir şekilde paylaşıyoruz. Bu hayvanların tüm videoları Soner abinin YouTube'da çiftlik işleri diye yazdığınızda kanalı çıkıyor.
Doğru abi.
Çiftlik İşleri kanalında pazardan alınmış, getirilmiş, burada tartılmış, aydan aya tartımları yapılmış videolarını aynı hayvanların zaten desenlerinden anlarsınız. Seyredebilirsiniz, izleyebilirsiniz.
Her aylık tartımları.
Kesinlikle hepsini şeffaf bir şekilde sizlerle paylaşıyoruz. Mutlaka bu rota yemi bir deneyin. Denemekten zarar gelmez. Şu an arpa, mısır zaten uygun.
Tabii abi. Uygun.
Yani fiyatı uygun. Fabrika yemlerinden daha uygun. Ee, az miktarda rota yem vererek, biraz yanında işte sap saman vererek besiden güzel kilolar aldırabilirsiniz.
Aynen.
Siz de sipariş vermek istiyorsanız, biz de bu yemi kullanmak istiyoruz diyorsanız mutlaka videonun sonundaki bayi numaralarını arayıp sipariş verebilirsiniz. Profesyonel rasyon desteğini de bizden alabilirsiniz. Soner abi tebrik ediyorum. Bu da çok güzel kilo almış. Bunu da çıkartalım.
Teşekkür ederim.
Bir hayvan daha getirelim.
Tamam abi.
Soner abi şimdi bu hayvanımız otuz beş günlük bir tartımı var. Doğru mu? otuz beş gün önce bu hayvanımız kaç kiloymuş?
Doğrudur abi. Abi otuz beş gün önce bu hayvanın kilosu dört yüz doksan kiloymuş abi.
dört yüz doksanmış. Şu anki kilosu beş yüz altmış sekiz.
altmış sekiz.
beş yüz altmış sekiz eksi dört yüz doksan dediğimizde yetmiş sekiz kilo almış bu hayvanımızda.
Evet abi.
Bölü otuz beş dediğimizde abi günlük iki nokta iki yüz yirmi sekiz gram almış.
Maşallah.
Bu hayvanımız da herhalde aynı şekilde besleniyor. Günlük nedir bunu yedi?
sekiz kilo arpa fleke veriyoruz.
Evet.
bir buçuk kilo rota yem veriyoruz. iki buçuk kilo sap saman yiyor abi.
iki buçuk kilo da sap saman yiyor.
Doğrudur.
Şimdi Ee, neydi arkadaşımızın ismi?
Turgay.
Turgay. Gel kardeşim. Tur, dur gel.
Mikrofona go.
Şöyle ikimizin ortasına gel de mikrofondan sesini de.
Tamam abi, tamam.
Şimdi Turgay bizim buranın esnaflarından, doğru mu?
Böyle bu tarafa da böyle böyle dön.
Trakya esnaflarından. Yani burada bu işi yapıyorsun, hayvancılık yapıyorsun. Bu hayvanları pazardan beraber topluyorsunuz.
Abi biz bu hayvanları pazardan babamla Gökhan'la beraber beraber topladık abi.
Gökhan abiyle beraber işte.
Evet.
Oğlu. Gökhan abinin oğlu.
Yani Soner abiye sattınız bu hayvanları.
Evet, sonra ben verdik abi.
Peki bu hayvanları şimdi sen besicisin. Bu işin içindesin senelerdir.
Tabii ki.
Bu hayvanların bu kiloları almasını gördüğünde, yani ilk zamanlar belki inanmıyorsundur ama şimdi tartımlara da katıldığında artık kendi gözünde görüyorsun.
Evet abi.
Hayvanın sattığın kilo belli.
Tabii ki aynen abi.
Pazarda verdiğin kilo belli. Peki bunu nasıl görüyorsun? Yani iyi mi yani? Bu kilolar sence güzel mi?
Allah bu kilolar çok ya, mükemmel bir kilolar abi.
seksen kilo, doksan kilo.
Yani bayağı iyi kilolar.
Evet. Yani o yüzden dedim. Şimdi sen bu hayvanların e, pazardan toplanma, evet kendin alıyorsun.
Kendim aldım abi. Evet. Kendimiz aldık. Sonra hemen kendimiz verdik. Evet.
Kendin veriyorsun.
Kendi getirir, bağlar, tart.
Evet abi, doğru. Kendim getiririm, bağlarım, kendim tartarım. Yani hepsini beraber.
Tartımlarına da geliyorsun.
Kendisi geliyor abi.
Aynen abi.
Aylık seksen kilo, doksan kilo, yüz kilo alan hayvan gördün mü sen hiç? Yani şöyle ortalama ortalaması görmedin değil mi?
Görmedim.
Burada görmüş oldun.
Burada gördük abi.
Evet. Bunu arkadaşlarına anlat.
Evet, anlattım.
Şimdi bize inanmıyorlar. Aylık elli kilo, altmış kilo, yetmiş kilo aldırıyoruz biz. Bize inanmak istemiyor arkadaşlarımız. Sen bu işin içinde olduğun için, hayvanları bildiğin için sana da sormak istedim. Ee, Allah razı olsun. Ee, Soner abi sen de güzel bakmışsın. Güzel kilo almış abi.
Eyvallah abi. Allah, Allah razı olsun.
Bu danamızı da alalım. Başka bir dana daha getirelim.
Tamam. Yenisini çekelim abi.
Soner abi bu da otuz beş günlük bir tartım.
Evet abi, otuz beş günlük.
otuz beş gün önceki kilosunu senden bir alalım.
beş yüz kırk üçmüş abi.
beş yüz kırk üçmüş. Şu anki kilosu altı yüz yirmi beş kilo. altı yüz yirmi beş eksi beş yüz kırk üç. seksen iki kilo almış abi. Bu da otuz beş gün içerisinde.
Maşallah.
Bölü otuz beş dediğimizde günlük iki nokta üç yüz kırk iki gram almış. Çarpı otuz dediğimizde yani aylığa vurduğumuzda yetmiş kilo iki yüz seksen beş gram almış.
Aylık.
Yani yetmiş kilo çalışmış.
Allah bin bereket versin.
Bu hayvanımız da aynı şekilde herhalde.
sekiz kilo arpa fleki yediriyoruz.
Evet.
bir buçuk kilo günlük onlar bunlar.
Günlük.
Gün, e, bir buçuk kilo da rota yem yediriyoruz. iki buçuk kilo da sap saman veriyoruz abi.
iki buçuk kilo da sap saman vererek bu şekilde besinin sonuna doğru yaklaşıyoruz.
Doğrudur.
Şimdi bu hayvanımız altı yüz yirmi beş kilo.
Evet.
Herhalde sen bunları iki ay sonra kestireceksin.
Tabii. Bir ay sonra, iki ay sonra
Aylık aynen. yüz elli kilo daha aldığını düşünürsek yedi yüz elli, yedi yüz yetmiş beş, yedi yüz seksen kilolarda falan kestireceksin yani.
yani sekiz yüze doğru keser.
sekiz yüze doğru kestireceksin. Güzel kilo aldırmışsın abi. Tebrik ediyorum.
Evet. Teşekkür ederiz abi.
Arkadaşlar arpa, rota yem ve samanla siz de bu kiloları aldırmak istiyorsanız hayvanlarım aylık canlı verdiğim yemden en iyi şekilde yararlansın.
İyi para kazanayım, besiden erken mal çıkartayım demek istiyorsanız mutlaka rota yemi kullanın. Rota yemle bir tanışın.
Tabii muhakkak her, herkese iki üç hayvanda muhakkak denesinler.
Bir padoğunuzda deneyin. Aynen bir padoğunuzda deneyin. Sipariş vermek için videonun sonundaki bayi numaralarını arayın. Profesyonel rasyon desteğini de bizden alın. Bir kereliğine rasyon değil, besi başından besi sonuna kadar her kırk beş günde bir rasyonlarını değiştirerek size yardımcı oluyoruz. Hem besiden kısa sürede mal çıkartmanızı sağlıyoruz, hem de güzel paralar kazanmanızı sağlamaya çalışıyoruz.
Allah bin bereket versin.
Bunu da çıkartalım abi. Maşallah, subhanallah. Bir hayvan daha getirelim. Daha var değil mi tartacağımız hayvan?
Maşallah. Var var birkaç tane daha çıkartır sırayla geliyor.
Tamam, bir hayvan daha getirelim. Sonra bir yerli şarole daha getirdik.
Evet abi.
Trakya'da bu yerli şaroleler meşhur. Yerli ineklerden doğuyor bunlar.
Evet abi, evet gel.
Yerli ineklerin içerisinde bir şarole salıyorlar. Bu şekilde danalar doğuyor. Bunlar da şöyle e, ithal gelen anguslar gibi abi.
Aynen abi.
Bunları çok fazla bakmayacaksın. Zaten çok fazla altı yüz otuz, altı yüz yirmiden sonra, altı yüz otuzdan sonra çok ilerlemez bunlar.
Evet.
altı yüz yirmi, altı yüz otuzu gördüğünde bunları kestireceksin. Şimdi bu hayvanımızın otuz beş gün önceki videosunu ve e, videosu var.
Videosu var bizde. Var. Var abi.
Kaç kiloymuş abi otuz beş gün önce?
beş yüz otuz abi.
Şu anki kilosu beş yüz doksan dört kilo.
doksan dört.
beş yüz doksan dört eksi altı yüz otuz dediğimizde beş yüz doksan dört eksi altı yüz otuz eksi beş yüz doksan dört.
Yok, yanlış söyledin abi. beş yüz doksan dört eksi beş yüz otuz yapacaksın. altmış dört kilo almış abi.
beş yüz doksan dört eksi beş yüz otuz.
beş yüz otuz.
altmış dört kilo almış.
Evet abi.
Oğlum, oğlum bir dakika dur.
Aha.
Oo! Ah! Bölü otuz beş dediğimizde günlük bir nokta sekiz yüz yirmi sekiz gram almış.
Doğrudur abi.
Bu hayvanımız da herhalde sekiz kilo arpa fileke yiyor.
bir buçuk kilo rota yem yiyor. iki buçuk kilo da sap saman yiyor abi.
Günlük yediği bu.
Günlük miktarı bu.
Çarpı otuz dediğimizde elli dört nokta sekiz yüz elli yedi, yani elli beş kilo ile gitmiş bu ay.
elli beş kilo.
Yani yavaş yavaş dolmaya başlamış zaten belli. Şu sırt yapısından da.
Evet.
Ee, bir iki ay daha bakıp bunu artık yolcu etmen gerekiyor abi.
Kesime verebiliriz. Aynen, aynen abi.
Güzel kilo almış maşallah.
Kısa besi.
Bunu da çıkartalım. Bir hayvan daha getirelim. Ee, bu arada rota yem kullanmak isteyenler, sipariş vermek isteyenler de videonun sonundaki bayi numaralarını arayıp siparişlerini verebilirler. Profesyonel rasyon desteğini de alabilirler. Bakın günlük sekiz kilo arpa yiyor. bir buçuk kilo rota yiyor. iki iki buçuk kilo da ot sap saman yiyor.
Doğrudur abi.
Tabii bu hayvanlar ilk geldiğinde bu kadar arpa vermiyoruz. Yani bu hayvanın canlı ağırlığına göre arpayı, mısırı, elinizde mısır da olabilir, arpa da olabilir. Ne varsa ona göre bir rasyon yapıyoruz.
iki kilo ile iki buçuk kilo ile başlıyoruz arpayı.
Doğrudur abi.
Canlı ağırlığına göre her kırk beş günde bir, iki ayda bir bunu yükselterek rota miktarında atıyorum bu hayvan ilk girdiğinde belki de altı yüz yedi yüz gram yiyordu günlük.
dört yüz gramla başladık biz buna.
Aynen günlük değil mi abi? Günlük dört yüz gramla.
Tabii günlük dört yüz gramla başladık.
Yavaş yavaş her iki ayda bir o da yüz yüz elli gram, iki yüz gram artıyor. Besi sonuna doğru bir buçuk kilo rota yem yediriyoruz. Yani günlük bu. Bakın öğünlük değil, günlük bir buçuk kilo rota yem yediriyoruz. sekiz kilo veya on kilo, on iki kilo arpayla da besi sonuna gidiyoruz.
Arpa. Doğru.
Randımanı oynamak için.
Tabii.
Siz de bu kiloları aldırmak istiyorsanız mutlaka bu yemi kullanın. Siz de yüksek kilolar alın, besiden güzel paralar kazanın.
Besiye hazır mısınız? Doğru rotadasınız. Türkiye'nin en iyisi, doğru noktadasınız. Hızlı kilo aldırır, güvenli sağlıklıdır. Unutma rota yem, her zaman yanındadır. Köylerden toplardan la Türkiye'de dört bir yana Akbaş, simental, Angus, limuzin, şarole var. Burada rota yem var, burada kalite var. Türkiye'nin en iyisi, aradığın burada var. Besiye hazır mısınız? Doğru rotadasınız. Türkiye'nin en iyisi, doğru noktadasınız. Hızlı kilo aldırır, güvenli sağlıklıdır. Unutma rota yem, her zaman yanındadır.